Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bibi'ye kupa kasacağız. Ayrıyetten şöyle bir şey var. Şu anda Twitch'te yayındayım ve bir anda YouTube'a göndermek için buradan video çekiyorum. Buradan da canlı yayın yapıyorum. Ee, şimdi bu yayında Bibi'ye kupa kasacağız. O zaman ne bekliyoruz? Twitch'ten yayıncı Altremo sıfır yedi kanalına işte gelip yayınlarına bakabilirsiniz. <sighs> Bu sefer YouTube'dan yayın yapmayacağım. Çünkü yorumları göremiyorum. Şurada duralım. Tak git git. Normalde bayağı kupaydı. Ben bir zamandan sonra çok fazla düşürdüm. O pası kestiniz mi? Şu anda Twitch'te birileri geldi mi ona bakamıyorum. Tabi yorum yazarsanız anlayacağım. Lütfen geldiğinizde merhaba falan diye yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle bu ulti tak. Ah be, kaçamadık. Usta kaçta bir dakika olmuş, sorun yok. Hoppa. Gel. Tak ah be. Tak tak. YouTube'daki video için biraz keserim herhalde. Bazı yerleri kırparım. Tak şöyle hiper şarjı bastık. Tak ah be. Yayıncı mı? Hoş geldiniz. Ne ara aksesuarlarımı bitirdim. Bu Daryl ne alaka? Daryl evine gider misin? Buradan dümdüz basalım di diyecekken şuradaki Clancy bir gitse diyecektim. Neyse çok açmayacağım. Twitch'ten takip edip YouTube'dan abone olursanız sevinirim. Twitch'te görenler YouTube'daki adım Lord Altrezorlu on iki. Oradan da abone olabilirsiniz. Bas. Ölebilirim ama gole attık.
Aç öyleyse mikrofonun sesini. Bum. Ufak da olsa bazı yerleri durduracağım. Bu arada bu kostüm nasıl? Yorumlarda puanlayın. Ah be, nasıl öldüremedim ya. Şimdi gol yiyeceğiz ya. Of be. Aga be. Alnımızın ortasına da bir ulti yedik. Çok iyi. Ama o bibi benden iyi değil. Bunu kanıtlayacağım. Tak. Gel bibicik. Böyle. Allah ya. Hadi hızlı gol atmamız lazım. Git Spike ultisinde niye duruyorsun be? Adam mısın be? Adam mısın be? Şöyle bir tak. Bence kanıtladım daha iyi olduğumu. Şöyle de bir ulti. Uf, kaç kişiye vurdu acaba? Spike nasıl öldü ama? Kestiniz mi? Usta zamanı ayarlayamadım. Hop, ölmeyelim. Yes. Allah. Tövbe estağfirullah. Yes be. Aldık be. İşte budur be. Kimse niye gelmiyor lan? Birileri gelsin şu Twitch'teki yayına. Evet. Şu Kenji hemen gelsin. Sandy ile değiştirip direkt Kenji'yi alacağım. Tak tak tak. Uf. Şuradan şunu ileri at. Vurdum. Neden vurduğumu saymadı? Ama olamaz. Ne diyeyim ben?
Bas. Kaç. Diyeceğim de kesin yüzde yüz öldük. Aa, keşke aksesuar basmasaydım. Neden aksesuar bastım ki be? Ha, biri izliyor. Merhaba dostum. Ee, şu an yaptığım iş çok garip yani. Garip hissediyorum şu anda. Hem YouTube'a video hem de Twitch'te yayın. Koşsana be. Dostum, Twitch'ten takip eder misin? YouTube'daki adım Lord Altre Zorlu on iki. Oradan da abone olsan hiç kötü olmaz. İki iş aynı anda yapmak çok zor bir iş. Neyse. Bak. Hiper şarj ulti atmış. Bu demek oluyor ki hiper şarjı var. Ya. Kesin kaybettik bu maçı ya. Buradan geri dönüş yapamayız. Şöyle bir uzaklaştırma yaptık. Aa, topu o aldı ama ya. sıfıra yedi çok kötü oynadım. Sorun yok, sorun yok. No problem. Birazdan YouTube için olan videoyu bitireceğim. Dostum, takip eder misin? YouTube'dan abone olabilir misiniz? Arkadaşlar yüz yirmi sekiz aboneye düştüm de. Sanki bir etkisi olacak derken adı artık her neyse. Jack'in adı da futbolist. Futbolcuymuş sözde. Bir bilmeyene karşı ne yapabilirsin ki? Tak. Ya tabii canı azken öldürebilirsin. Ama yanındaki arkadaşını asla. Bu da ders olsun sana. Şu maç bitsin.
O Mortis'e değdi mi, değmedi mi? Günün sorusu. Stu'yu gördünüz mü? Bence çok iyi hareketti. Mortis ultiye gitti. Al sen bakalım. Dınk. Dınk. Alnını oturttum güzelce. Usta be. Şu balon da o alana takılı kaldı mı kalıyor. Tak. Tak. Stu'nun mermilerinden kaçtık da en sonda illaki değecekti zaten. Tak. Mortis yanarak ölmedi. Şimdi Rico'ya öldü. Olsun. Sadece savunsak bile bizim için yeterli. Adamların üçü bir yanına gelecek. Hiperimle savunacağım. Tak. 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 Ama onların hiperi var. Sorun o. Yes. Bravo. Bravo. Gol yemeyelim. İşte budur be. Bu maç bizimdir be. Tak. Şunu da öldürdük. Ve bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.